Belediye Başkan Yardımcım, değerli belediye meclis üyelerimiz, Emekliler Cemiyeti Başkanımız, tüm Emekliler Derneği Başkanımız, kıymetli muhtarlarımız, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, değerli hemşerilerimiz, değerli emeklilerimiz, kıymetli hanımefendiler ve basınımızın çok değerli temsilcileri. beş bin Evler yetmiş beşinci Yıl Emekliler Evimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Yapacağımız emekliler evimizin mahallemize ve emekli büyüklerimize hayırlı uğurlu olsun. Allah bütün emeklilerimize sağlıklı ve huzurlu bir şekilde bu hizmetten faydalanmayı nasip eyler inşallah.
Şimdi beş bin evlerde on beşin üstünde park yaptık. üç tane sosyal yaşam merkezi yaptık. Hemen spor vadisini yaptık. Bilim merkezini yaptık. Bilim İnovasyon merkezini yaptık. beş bin evleri Safranbolu'ya birbirine bağladık. Safranbolu'ya bağladık birbirine. Ve temel problemlerimizin hemen hemen hepsini hallettik. Şimdi de çok güzel bir bulvar daha açıyoruz. Yani en üst noktamızdan, Şahin Tepesi'nden inşallah çarşı merkezine on dakikada ulaşabilecekler. Şimdi dostlarım tabii herkes kendine göre bir şeyler konuşuyor, anlatıyor. Seçim zamanı geldi. Üst üste projeler yapıyorlar. Üst üste yalanları ortaya koyuyorlar. Yaptıkça, biz yaptıkça efendim önce efendim bunu o için yaptı diyorlar. Arkasından kendileri de yapmaya yelteleniyorlar derken bir seçim sefahatına devam ediyoruz. Değerli dostlarım, ben on beş yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Bana vermiş olduğunuz vekaleti en iyi şekilde kullandım. Yalnızca Karabük Belediyesi'nin parasını size hizmet olarak geriye çevirdim. Ve hiç kimseyi birbirinden ayırmadım. Ne sen Cumhuriyet Halk Partilisin, ne AK Partilisin, ne Saadet Partilisin, ne Demokrat, ne Büyük Birlik Partili diye hiç kimseyi birbirinden ayırmadım. Herkese eşit mesafede hizmet ettim. Herkese elimden geldiği kadar hizmet etmeye çalıştım. Şimdi ben göreve geldiğim zaman iki bin dokuzda her şeyi kolay sanıyorlar. Şimdiki işte şu anda çok zengin bir belediye olduk. Bu belediyenin mal varlıklarını şimdi paylaşma hesabındalar. iki bin dokuzdaki gibi. Nasıl mı derseniz bakın bunlar sizin paranız. Geldim elektrikler kesildi. Geldim hacizler vardı. İşçi ikramiyesini alamıyor. İşçi maaşını alamayacak durumdaydı. Hesaplara bir baktık. yedi tane hizmet alım müteahhiti yüzde yetmiş karla çalışıyor. Belediyenin bir kuruş parası yok. Ne zaman hizmet müteahhitlerinin mukavelelerini baştan yaptım, yapamazsın dediler. Kanuna aykırı ihaleyle yapılmış iş bu dediler. Böyle bir şey yok dedim. Kanuna hesap ben vereceğim. Baştan yaptım mukaveleleri. O gün Karabük Belediyesi'nin kasasına iki buçuk milyon lira para girdi. Yani bugünkü parayla altmış milyon lira para girdi. Ve hizmetlerimize devam ettik. Bir daha Türkiye'de hiç kimsenin yapamayacağı hizmetleri yaptık. Ne diyorlardı balık pazarındaki alt geçit, alt geçit için? Bunu kimse yapamaz. E yaptık işte. yüzüncü Yıl Mahallesi'nde de yaptık. Kütüphaneyi yaptık, meydanı yaptık. Şimdi meydanı millet bahçesi yaptırıyoruz bakanlığa. Bunun parasını da biz verdik. Onlar ne kadar iddia ederse etsin yani. Kendi projeleriymiş gibi. Kendi projen olsa yeni bir şeye başlar. Başlamış bitiyor işte. Sen bunu nasıl sahipleniyorsun? Sahiplen kardeşim. Sahiplen ama senin bu düşüncene zaten Karabük vekalet vermez yani sana. Yani sen öyle apuk supuk düşüncelerine vermez. Şimdi yeni projelerimiz var. Yeni projelerimiz kimlere göre? Gençlere göre, çocuklara göre, yaşlılara göre projelerimiz var. Kısaca bahsedeyim size. Çocuklarımızla ilgili eğitim öncesi okul yani kreş projemiz var. Beş tane yerde, bir tanesi de beş bin evlerde. Şu anda eğitim öncesi okullar artık çok önemli oldu. Bakın çok önemli oldu. Bu çağda çocukların yetişmesiyle ilgili. Eğer bir aile çocuğunu özel bir kreşe versin, ayda on bin lirayla on beş bin lira arası para vermesi gerekiyor. Şu anda bizim sosyal yaşam merkezlerimizde beş yüz tane çocuğumuz bundan faydalanıyor. Dedi ki Karabük'te ne kadar orta gelirli aile varsa çocukları bundan faydalansın. İnşallah beş tane eğitim öncesi okulu da hizmete sunacağız. Ve gene çok özel çocuklarla ilgili mola evleri. Bu da tamamen genç veya çocuk ailesine bağımlı, ailesinin bakımına muhtaç, ailesinin bir dakika dahi özel vakti olmayan kişilerin bir iki saatte olsa rahatlamasıyla ilgili mola evleri yapacağız. O çocuklarını bırakacaklar. iki üç saat sonra neyse işleri bitecek, alacaklar orada.
Diğer bir olay çocuklarımızın, çocuklarımızın eğitimliğiyle ilgili. Şu anda Karabük eğitimde çok başarılı bakın. Her sene otuz beş kırk tane çocuk yalnız tıp fakültesine gidiyor. Yani on sene sonra Türkiye'nin her yerindeki hastanede Karabüklü doktoru bulabileceksiniz. Bu durumda Karabük. Dedik ki bunlarla ilgili de ders çalışma istasyonları yapalım. Bu da şu, çok sakin, bizim kitap kafe gibi çok sakin yerde çocukların ders çalışma imkanlarını sağlayacağız. Çaylarını içebilecekler, kahvelerini içebilecekler, öğlen vakti çorba, sandviçini alabilecekler ve bunlara da bu imkanı sağlayalım dedik. Sonra diğer bir proje emeklilerimizle ilgili. Emeklilerimizle ilgili iki tane projeyi hayata soktuk, hepsi deli oldu.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim başkanım. Hayırlı uğurlu olsun.
Geri gel abi.